Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Roblox'u uzun zamandır oynuyorum ve videosunu atmadım. Biliyorsunuz üç kanal sahibiyim ben. Hemen şöyle katil kimi girerim. Herhalde siz de biliyorsunuzdur Roblox'u. Güzel bir oyun. Yani arkadaşlar. Değil mi? Şimdi gidiyorum. Telefon, telefondan basıyorum. Girdim. Şimdi bakın buradayım. Başladı. Masum. Bir bölüm mü çekeceğim yani arkadaşlar? Gidelim, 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 gidelim. Saklanacak bir yer bulmam lazım kendime. O kameraya bakacağım için çok da yani anlamıyorum oyunu, o yüzden. Ama siz anlayabiliyorsunuz. Gideyim. Katil başlamaya başladı. Katil öldürmeye başladı zaten. Ah, ne oldu? Arkadaşlar burada şöyle bakın. Bizim kapının önüne. Arkadaşlar katil arkadan geldi, beni kesti. Şimdilik bölüm bu kadar olsun. Like, abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.